Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni başlayanlar, efsane zarları çok olmayanlar ya da çok iyi efsane zarı olmayanlar. Şunun, ondan sonra ne bileyim bunun gibi böyle sağlam zarları olmayanların için birlikte oynama modunda nasıl olabildiğince yükseğe çıkabilirsiniz onu anlatacağım. Kompumuzu ekranda gördüğünüz gibi seviye arttırıcı, birleştikçe yeni ekstra bir zar veren zar, kart, zehir, her renkle birleşen kart, bir de saldırı hızı yüksek olan. Burada dikkat etmemiz gereken şey zehirin tek bir tane olması. Fakat 3 tane birleştirilmiş, 4 tane birleştirilmiş olabilir ama bir tane slot kaplayacak. Geri kalanın tamamı elinizden geldiğince mavi olacak. Saldırı hızı olan. Şundan bahsediyorum. Bu olacak. Bunu olabildiğince yükseltin ve birlikte oynama modunda zar çıkartıyoruz ya bastıkça ortada. O 150 SP'ye geldi mi yeni zar almayı bırakın. Bundan 2 tane 3 tane varsa eğer dekinizde ve bunu yükseltmeye başlayın. Bunu 7. seviye yapmaya çalışın. Takım arkadaşınız da güçlüyse zaten 25, 30 hatta 40-50'ye kadar ulaşabiliyorsunuz. Tabi takım arkadaşınızın bayağı güçlü olması gerekiyor. Bunu olabildiğince yükseltin. Daha sonra da ikinci olarak bunu yükselteceksiniz. Bu da 7 olduğunda daha fazla yükseltme yapmayıp sadece zarları biriktireceksiniz. Bu şekilde bunu yükseltmemizin sebebi de bu arkadan gelen zarlara da çok yüksek hasar verdiği için çok işimize yarıyor. Takım arkadaşımız güçlüyse ona oldukça yardımı dokunuyor bunun. Şimdilik bu kadar. İlerleyen günlerde görüşmek üzere.